Sayın milletvekilleri, hepiniz takip ettiniz. Dün enflasyon rakamları açıklandı. TÜİK'e göre %62, ENAG'a göre %129 enflasyon. İktidar seçimden önce baz etkisiyle enflasyonu düşüremeyince gaz etkisiyle düşürmeye çalışmış ve 25 metreküp doğalgaz yardımı yapmıştı. TÜİK bunu sanki bir ev sadece 25 metreküp harcıyormuş gibi doğalgaz fiyatını sıfıra indirip hesaplamada %2,4 enflasyonu düşürmüştü. TÜİK bu ay hesabında doğalgazın metreküp fiyatına %478 zam hesaplamış. Düşerken %2,4 puan düşen doğalgaz %478 arttığında enflasyona sadece 1,21 puanlık katkı yapmış. Hesabın burasında bile nasıl bir çarpıtma yaptığı ortada ama biz vatandaşlarımıza sadece şunu söylüyoruz. TÜİK allem ediyor, kallem ediyor. TÜİK yani baş harfleriyle Tayyip'i üzmeyen istatistik kurumu enflasyonu %62 olarak belirliyor. Bu 62 atılan bir yalan olarak kalsa günahı boyunlarına. Ama yarın emeklinin maaşı bundan hesaplanacak zammı. Çalışanların zammı bundan hesaplanacak. Sendikalar masaya oturunca işveren bu rakamı ortaya sürecek. Yani burada devlet eliyle ücretlinin cebinden para çalınıyor. Şimdi soralım. %62 enflasyon diyorlar. Vatandaş baksın. Bir yıllık kuzu etindeki artış %144. Dana etinde %137. Üniversite eğitiminde %128. Kirada %112. Gazete ve dergide %112. Yiyecek içecekte %8, %108. İlaçlarda %104. Patates ve yumru bitkilerinde %92. TÜİK'e göre %62. Değerli vatandaşlarımız, eğer enflasyon %62 ise bunlara inanın. Ama gerçek enflasyon bunun üzerindeyse bilin ki bugün açıklanan rakamlarla Ocak ayında alacağınız maaş cebinizden şimdi çalınıyor. Cebinizden paranızı alanlara Mart ayında oy vermeyin. Bunun hesabını sandıkta sorun.
Son olarak gelelim yerel seçimler ve ittifaklar meselesine. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olarak seçildiğim günden itibaren Cumhur İttifakı karşısında tüm muhalefetin, toplumsal muhalefetin, parlamenter muhalefetin bir araya gelmesini ve yerel seçimlerde işbirliği yapmasını savundum. İttifak kelimesini kullanmadım çünkü o kelime yoruldu ve yıprandı. Oysa hem kentler bazında hem de yereldeki Cumhuriyet Halk Partisi'nin örgütlerinin ve diğer partilerin örgütlerinin, teşkilatlarının olgunlaştırdığı tüm çözümler karşılıklı kazandıran çözümler olabilir. Bunun için hem bütün topluma hem de siyasi muhataplarımıza çağrılar yapıyoruz. 30 Kasım Perşembe günü bu kapsamda İYİ Parti'nin Sayın Genel Başkanı Meral Akşener'i heyetimizle birlikte ziyaret ettik. Onlar da bizi heyetleriyle birlikte karşıladılar. Sayın Akşener'e 81 ilde aday çıkarma noktasındaki Genel İdare Kurulu kararlarından haberdar olduğumuzu, bu kararın gözden geçirilebilir olup olmadığını, mümkünse bunun bir kez daha gözden geçirilmesini önerdim. Bunun mümkün olup olmadığını sordum. Ve müzakereler sırasında ne teklif ediyorsunuz diye sorulduğunda da şunu söyledik. Bir masa kuralım, oturalım konuşalım, işbirliği yapalım. Mümkün olan en çok yerde işbirliği yapıp en iyi sonucu alalım. Birbirimize kazandıralım ve Türkiye'ye kazandıralım. Sağ olsunlar, çok kıymetli bir ev sahipliği yaptılar. Çok verimli bir saatten fazla süren bir toplantı yaptık ve kendileri bunu Genel İdare Kurulu'na götüreceklerini söylediler. Ve pazartesi günü dün Genel İdare Kurulu'nda konu görüşüldü. Genel İdare Kurulu'nun kararı tüm seçim bölgelerinde tek başına girmeleri yönünde oldu. İlk baştan söylemiştim. Alınacak her iki karara da saygılıyız demiştim. Aynen bu saygımızı muhafaza ediyoruz. İYİ Parti, Cumhuriyet Halk Partisi'nin geçmişte çok önemli işbirlikleri, ittifaklar yaptığı, 81 il başkanımızın birbirinden ayırmadığımız, gittiğimiz tüm ilçelerde ilçe başkanlarına kendi ilçe başkanı gibi gördüğümüz, çok kıymet verdiğimiz bir partidir.
Ben yakasında güneş gördüm mü hemen yolda görsem iyi bir insanla karşılaştık derim. Çünkü İYİ Parti'nin seçmenleri gerçekten iyi insanlar. Atatürk'ü seven, ülkesini seven, bayrağını seven insanlar. Yani sizin bizim gibi insanlar. O yüzden bütün örgütümüzden talebim şudur. Bütün örgütümüzden ve bütün seçilmişlerimizden. Eski dosttan düşman olmaz. Sakın İYİ Parti GİK'te bir karar verdi diye İYİ Parti ile bir sıkıntımız olduğunu düşünmeyin. İYİ Parti iyi insanların partisidir. Çağdaş insanların partisidir. Bizim kurucumuz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü seven insanların partisidir. Geçmişte birlikte başarılar elde ettiğimiz ve bundan sonra da Türkiye'de birlikte çok şeyi başaracağımız iyi insanların partisidir. Bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra ittifak arayışımızı toplumsal tabana yayacağız. Bundan sonra İstanbul'a ihanet edenler İstanbul'a geri dönmesinler diye, Ankara'yı parsel parsel satanlar dönüp kaldıkları yerden devam etmesin diye, Tayyip Bey helikoptere binip Araplara, Katarlılara, Arap şeyhlerine arsalarımızı helikopterden pazarlamasın diye bütün milletimizle ittifak yapacağız. Bütün milletimizle. Bu yol bizim, bu yürüyüş bizim. Halk Partililerin tek başına yürüyeceği bir yol değildir. Bütün milletimizi ranta karşı, talana karşı halkçı belediyecilikte birleşmeye davet ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Verdim.
Sonra içeriği vermiyorsunuz, içeriği vermiyorsunuz.
Efendim görüşmeler sürecek mi?
İçeriği vermiyorsunuz. İçeriği vermiyorsunuz.